Şimdi geldik 30-60-90 üçgeni sorusuna ama 30-60-90 üçgeni aslında şu an yok. Yani 60 derecelik bir açı var sadece. Biz ne yapıyoruz? 30-60-90 oluşması için bir dikme indiriyoruz değil mi?
Evet.
Bak dikmemi indiriyorum. Aşağı doğru bir dikme indirdim. Şurası 90 derece. Niye? Çünkü ben dikme olduğunu kabul ediyorum o indirdiğim doğrunun.
Evet.
Burası 30 derece oldu.
Evet.
Şimdi 30-60-90'ın kurallarını uygulamaya başlayabiliriz. 90'ın karşısı 3 ise 30'un karşısı her zaman 90'ın karşısının yarısı olacağı için burası 3 bölü 2 değil mi?
Evet. 3 bölü 2 oluyor.
Ya böyle kesirli şeyler rasyonel sayı gelebilir uzunlukta. Sıkıntı yok. 3 bölü 2 yazdık buraya. 30'un karşısının kök 3 katı her zaman 60'ın karşısı. Doğru mudur?
Evet, yani 3 kök 3 bölü 2.
Kesinlikle. Burası 3 kök 3 bölü 2. Yani şuraya minicik minicik yazayım. 3 kök 3 bölü 2. O yeşille yazdığım kenar 3 kök 3 bölü 2 yani indirdiğimiz dikme. Şurayı bilmiyorum. Şu uzunluğu.
Pisagor yapsak.
Burayı aynen Pisagor yapalım. X diyelim, Pisagor yapalım. Şimdi Pisagor'umuza başlıyoruz. Bak hipotenüsümüz bu değil mi? 2 kök 3'ün karesi yazıyorum.
Evet.
Artık Pisagorları karıştırmıyoruz değil mi? Hangisinin karesini nereye yazıyoruz falan.
Hı hı.
2 kök 3'ün karesi eşittir.
X kare artı.
3 kök 3. Ha, x kare yazalım. Artı 3 kök 3 bölü 2'nin karesi.
Evet.
3 kök 3 bölü 2. Bunu parantez içine alıyorum. Bunun karesini alacağım. Şimdi burada çok dikkatli olalım. İşlem hatası yapmayalım. 2 kök 3'ün karesi, 2'nin karesi, 4 kök 3'ün karesi 3. 4 kere 3'ten 12 eşittir.
Evet.
X kare. Şimdi 3 kök 3'ün karesini alırken 3'ün karesi 9.
Artı 9.
Kök 3'ün karesi 3.
3'ün burası 27.
9 çarpı 3 27. Burası da 2. 27 bölü 4, tamam.
Aynen.
27 bölü 4 olarak aldım. Ama şöyle bir şey fark ediyorum. Ben bunları yapıyorum da ama yapmama gerek var mı? Mesela bunu sınav esnasında, soru esnasında düşünebiliriz. Şimdi sorunun bize sorduğu şeye bakalım. Sin alfayı soruyor soru. Bak alfa açısı burası ya zaten.
Hmm. Yani zaten direkt şey yani 3 kök 3.
Karşının hipotenüs oranı yapacağız. Biz aslında 3 kök 3 bölü 2, 2 kök 3 oranlayacağız.
Evet.
Dolayısıyla x'i bulmamıza gerek yokmuş, tamam.
Tamam, yani zaten direkt oradan
Evet, şimdi oranlayalım. X'i bulmaktan vazgeçtik. Sin alfa eşittir.
3 kök 3
Karşı yazıyorum. 3 kök 3 bölü 2
bölü kök 2 kök 3.
bölü 2 kök 3. Şimdi birinci aynen yazacağım.
Evet.
3 kök 3 bölü 2. İkinciyi takla attırıp çarpıyorum. 1 bölü 2 kök 3. Kök 3'ler fark ettiysen sadeleşiyor değil mi?
Evet.
Kök 3'leri hemen sadeleştiriyoruz. 3 kaldı. 2 kere 2 kaldı. Yani 3 bölü 4 cevabımız, tamam.
Tamam.
Sin alfamız 3 bölü 4. Aslında x'i bulmamıza gerek yokmuş. Cevabımızı bulduk. %100 anladık değil mi?
Evet.